Yapabileceğiniz tek şey intikam dolu bir ölüm.
Seni hepsinin başına beylerbeyi tayin ettim.
Gayri vakit yurt için kan dökme vaktidir.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi heyecan ve aksiyon dolu on altıncı bölümüyle seyirci karşısına çıktı. on altıncı bölümden sonra on yedinci bölüm oldukça merak edilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Sultan Nuredtin Haçlılara nasıl esir düştü? Ait sandığı Haçlıların eline geçecek mi? Karatekin tamamen Selahaddin'in safına ne zaman geçecek? Melik Mevdud'un ölümü, Sultan Nuredtin ve İsmet Hatun'un evlilikleri ne zaman yaşanacak? Raşuddin Sinan tekrardan diziye ne zaman dahil olacak? Sofya'nın zamansız vedası. Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi on altıncı bölümde Gregor Selahaddin'in obasını ele geçirmeyi başarmıştı. Oba karşılığında ait sandığını isteyen Gregor ve Avran, Emir Selahaddin ve Melik Mevdud'un büyük tuzaklarının içine düştüler. Yeni bölümde Selahaddin obadaki tüm Haçlı askerlerini kılıçtan geçirerek obasını kurtaracaktır. Ayrıca Selahaddin'in Gregor'a da oldukça hamleler yaptığını yayınlanan fragmanda gördük. Çoğu izleyici Gregor'un ölüp ölmeyeceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminimize göre Gregor ölmeyecektir. Fakat Gregor'un yüzünde Selahaddin tarafından kalıcı bir yara izi bırakılabilir. Gregor karakteri yakın zaman içinde kadroya veda edecektir. Gregor'un ölümünden sonra kadroya yeni düşman karakterler dahil edilecektir. Fakat Gregor'un on yedinci bölümde kadrodan ayrılacağını düşünmüyoruz. on yedinci bölümde Haçlılar Sultan Nureddin'i Medine'den döndüğü sırada tuzağa düşürüp Gazze'ye getirmeyi başaracaklardır. Sultan Nureddin az sayıda adamlarıyla Medine'ye gittiğini Avran bilmekteydi. Ve Sultan Nureddin'in döndüğünü öğrenecek olan Avran yolda Sultan Nureddin'e tuzak kurarak onu esir alacaktır. Sultan Nureddin'in karşılığında Melik Mevdud'dan ait sandığını isteyecek olan Avran'a ait sandığı verilmeyecektir. Ayrıca ait sandığı olayının oldukça uzadığını şu anda hemen hemen her bölümde ait sandığı için mücadele edilmektedir. Tahminimize göre ait sandığını ele geçirmeye çalışan Avran yakın zaman içinde ölebilir. Ya da Selahaddin ait sandığını gizli bir yere saklayıp sandığı yok ettiğini söyleyebilir. Sultan Nureddin'in nasıl kurtulacağını herkes tarafından merak edilmekte. Tahminimize göre Sultan Nureddin'i Emir Selahaddin bir yolunu bularak kurtaracaktır. Zaten on altıncı bölümde Sofya'nın Gregor tarafından ifşa olmasından dolayı Gazze'ye Selahaddin'in girebilmesi için gayrı kimse yardımda bulunmayacaktır. Fakat Selahaddin'in bir şekilde Gazze'ye gireceğini düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi on altıncı bölümünde Haçlılar Karategin'i kılıçtan geçirmişlerdi ve Karategin ağır yaralar almıştı. Son anda Selahaddin yetişerek Karategin'in canını kurtarmayı başardı. on yedinci bölümde Melik Mevdud Karategin Selahaddin'in obasına gidip beylerbeyi olmasını emredecektir. Tahminimize göre Karategin bunu kabul etmeyecektir. Zaten Melik Mevdud Karategin'i ne kadar beylerbeyi yapmaya çalışsa da başarılı olamamaktadır. Karategin'in beylerbeyi olmaktan vazgeçeceğini ve yakın zaman içinde Müslüman olarak tamamen Selahaddin'in safına geçeceğini düşünüyoruz. Ayrıca Karategin gönlünü Selahaddin'in kardeşi Rabia Hatun'a kaptırmış durumdadır. Karategin'in Müslüman olması ve tamamen Selahaddin'in safına geçmesi halinde yakın zaman içinde Rabia Hatun ile Karategin'in evleneceklerini düşünüyoruz. Fakat Karategin karakterinin sezon sonlarında ölerek kadroya veda etme ihtimali vardır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Birkaç bölüm önce kadroya dahil olan Melik Mevdud diziye oldukça renk katmaktadır. Her bölümde Selahaddin'i kıskandığı kibrine yenik düşerek Selahaddin'e karşı sert kararlar alıp hamleler yapan Melik Mevdud on altıncı bölümde obayı ele geçirmek için Selahaddin'le ilk kez işbirliği yaptı. Tahminimize göre yakın zaman içinde Melik Mevdud ve Selahaddin'in arası tamamen düzelecektir. Fakat Melik Mevdud karakterinin uzun süre kadroda yer alacağını düşünmüyoruz. Melik Mevdud'un sezon sonlarına doğru Haçlılar ya da Haşhaşiler tarafından öldürüleceğini düşünüyoruz. Melik Mevdud'un vedasından sonra kadroya Melik Mevdud'un veliahtları olan oğulları dahil olabilirler. İki bölüm önce herkese İsmet Hatun'la evleneceklerini söyleyen ve düğünlerini ilan eden Sultan Nurettin on yedinci bölümde Haçlılara esir düşeceği için bu evlilik biraz daha ertelenecektir. Tahminimize göre bu evlilik yirminci bölümde yaşanılabilir. Sultan Nurettin ve İsmet Hatun arasında evlilik yaşanıldıktan sonra İsmet Hatun Zengi Sarayı'na yerleşecektir. İsmet Hatun ve Melike Hatun'un sık sık zıt düşeceklerini düşünüyoruz. Ayrıca Sultan Nurettin'in İsmet Hatun'dan bir oğlunun olacağını düşünüyoruz. Fakat sürekli İsmet Hatun'la hamlelerde bulunacak olan Melike Hatun İsmet Hatun'u öldürmeye çalışabilir. Lakin tahminimize göre kısa süre içinde Melike Hatun'un ölümü yaşanılabilir. Böyle bir durumun yaşanması halinde Melike Hatun'un intikamını almak için kadroya ikinci Kılıç Arslan dahil olabilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumların kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi kadrosuna sezon başlarında Raşuddin Sinan dahil olmuştu. Fakat Avran karakteri kadroya dahil olduğundan beri Raşuddin Sinan'ı görememekteyiz. Tahminimize göre yakın zaman içinde yaşanacak Avran'ın vedasından sonra kadroya Haşhaşiler ve Raşuddin Sinan tekrardan dahil olacak. Dağın Efendisi Sinan gizliden Zengi Devleti'ni yıkmak için hamlelerde bulunacaktır. Tahminimize göre sezon sonunda Sultan Nurettin suikast sonucunda ölebilir. Böyle bir durumun olması halinde Zengi Devleti'ni yıkılma aşamasına gelebilir ve Emir Selahaddin de Eyyubi Devleti'ni kuracağını, ardından Raşuddin Sinan'ı öldüreceğini düşünüyoruz.
Sezon başlarından beri Askalan'dan ve Gazze'den Selahaddin'e önemli malumatlar veren Sofya on altıncı bölümde Gregor tarafından ifşa edildi. Çoğu izleyici Sofya'nın akıbetini merak etmektedirler. Sofya'nın on altıncı bölümde yaşanacak cenk sırasında ağır yaralanacağını düşünüyoruz. Fakat Sofya karakterinin henüz kadrodan ayrılacağını düşünmüyoruz. Sofya ve Urfalı arasında yakın zaman içinde evlilik yaşanabilir. Fakat her iki karakterin de uzun süre kadroda yer almayacaklarını tahmin ediyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.